Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe desenli yazmaya çok beğeneceğiniz harika bir model hazırladım. Modelimi yaparken yazmanın içindeki bu renkleri kullanacağım. Alsır için pembe ipliğim Altın Başak altı yüz doksan üç numara. Üzerler için mor ipliğim Altın Başak altmış üç numara. Hardal sarısı ipliğim Altın Başak kırk bir numara. Vişne çürüğü ipliğim var, numarası yok ve beyaz ipliği kullanacağım. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. İğneme pembe ipliğimi taktım. Düğüm atarak başlıyorum. altı tane zürafa yapıyorum. Yanına bir tane de biraz daha büyük bir zürafa yapıyorum. Geriye dönerek buranın üzerine üç tane ikili sinek kanadı yapacağım. Böyle bir pırpır yaptım. Üzerinden düğüm atarak yuvanın içine batıyorum. Yanına iki tane daha yapacağım. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Yanına yine altı tane zürafa yapıyorum.
Bir tane de yine biraz daha büyük bir zürafa yaptım. Tekrar başa döndüm. Bir tane pırpır yapıyorum. Üzerinden düğüm atarak buraya da bir pırpır yapıyorum. Böyle küçük bir pırpır. Yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde iki tane daha yapacağım arkadaşlar. Üçünü de tamamladım. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Yine altı tane zürafa yapacağım. Yanına da buradaki üçlü sinek kanatlarından yapacağım. Bu şekilde alt sıra devam ediyor arkadaşlar. İpim bitene kadar bu kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapılışına geçiyorum. Beyaz ipliğimle baştaki pırpırın içine batıyorum. Yazmamın içinde yeşil renk olmadığı için yaprağı beyaz renkle yapacağım. Kahverengiyle yapacaktım. Kahverengim de yoktu elimde. Beyaz iplikle yapıyorum yaprağını. üç tane pırpır yaparak başlıyorum.
Pırpırlarım böyle küçük. Baştaki pırpırın içine batıyorum. Geriye dönerek. Yanındaki pırpırın içine batarak küçük bir zürafa yapıyorum. Aynı şekilde diğerinin içine de batıyorum. Buraya da bir zürafa yaptım. Baştaki zürafanın içine batıyorum. Diğer zürafanın içine batarak da üzerine bir zürafa yaptım. Ortasından düğüm atarak ipliğimi burada keseceğim. Ortadakini bırakarak diğerinin içine de batıyorum. Bir yaprak da buraya yapacağım. Yaprakları modelden önce yaptım. Daha rahat yapabilmek için modelimi. Diğer yaprağımı da tamamladım. Şimdi mor ipliğimle ortadaki pırpırın içine batıyorum. yedi tane pırpır yapacağım. Bu büyüklükte.
Yedinci pırpırımı da yaptım. Son yaptığım pırpırın üzerinden düğüm attım. Bir pırpır atlayarak diğerinin içine batıyorum. İsterseniz geri çevirerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Yanındaki pırpırın içine batarak küçük bir zürafa yapıyorum. Yine aynı büyüklükte ara bıraktım. Diğerinin içine battım. Son kez bir pırpır atlıyorum. Baştaki pırpırın içine batıyorum. Burada bıraktığım ara kadar ara bırakıyorum. Buranın üzerini sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. Toplam on kez battım. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum. Ortasından düğüm attım.
Diğer zürafanın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde İçine batarak başa dönüyorum. Buraya da beş tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım da bu büyüklükte. Şimdi de buradaki diğer araya batıyorum. Buranın üzerini de sık iğneyle dolduruyorum. Buraya da on kez batacağım arkadaşlar. İpliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde son olarak buradaki sinek kanatlarının üzerine pırpırlar yapacağım. Baştaki sinek kanadının içine batıyorum. Üzerine iki tane küçük pırpır yapıyorum. İpliğimi kesmeden diğerine geçiyorum. Aynı şekilde bunların da üzerlerine ikişer tane pırpırlar yapacağım. Diğerine geçtim yine kesmeden. Ortalarını da bu şekilde kesiyorum.
Çiçeği mor renkle yaptım. Buradaki pırpırları da mor renkle yaptım. Hangi renkle çiçeği yaparsam yanına bu şekilde aynı renkle pırpırlar yapacağım arkadaşlar. Diğer renklerimle de modelimden yaparak tamamlayacağım. Modelimin son hali böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gösterişli ve güzel bir model arkadaşlar. Bu modelin fiyatı beş yüz elli T L'den başlayabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.